Kaymıyor mu Muhammed? Niye kaymıyor?
Böyle gezmeye özeniyor, çıkamıyor. O cesareti yok, ben de gezdim.
Gezsin.
Öğretmenim ben şimdi ben ördek var bak.
Ay şey diyorsun. Tamam tamam. Orada Bilecik Belediyesi Çocuk Odası yazıyor.
Ördek var. Öğretmen.
Ters kaymıyorsun.
Öğretmenim.
Ters kaymıyorsun.
Hadi ayakta. Ayakta kayan.
Kay otur. Hadi. Böyle usulca kay, usulca.
Biraz da dolaşalım mı çocuklar? Biraz da gezip erken kalkarım.
Erken kalkar.
Bir yumurtayı sütle çırparım.
Yumurtayı ne
Kızarmış ekmek, biraz da peynir.
ekmek biraz da peynir.
Aman efendim ne güzel yenir.
Aman efendim.
Başka hangisini öğrendiniz? Parmak, hepsi eder on parmak.
Parmak hepsi parmak.
Sen ne istersen say bak, say bak.
Bak.
Ben saymayayım, siz sayın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Omzuna kon.
Koy.
Güzel, güzel.
Şimdi öğreteceğiz işte.
Annene babana şimdi göstereceğiz.
Ben gidiyor. Bant, bantımız yok ki.
Gel Muhammed.
Ay.
Bantımız da var.
Tek abımın bantı var.
Bak şimdi bantımız var. İpimiz var. Üç tane de çıtamız var. Bunlar uçurtmanın, tamam.
Bilmiyor ki böyle.
Bunlar uçurtmanın gövdesini oluşturacak.
Sonra ya. Of.
Çıta ağaçlardan ince ince kesilmiş odun parçaları, tahta parçaları, tamam.
Ay Umut elleme bir yerine bak.
Ya çıkmıyor ki.
Hayır, siz ellemeyin, siz
Yani
Şimdi
ellemeyin.
yani uçurtma yani yırtılmasın diye yapılıyor.
Elleme.
evet, yırtılmasın diye kaplayacağız. Şimdi çıtanın orta noktasını bulacağız önce, değil mi?
Orta noktası
Orta noktayı bulmak için ipi çıta boyunda böyle getiriyoruz.
ön,
Ne oldu? Bir çıta boyu oldu, değil mi?
evet. Ağaç için ağaç için mi bu?
Peki bu ipin yarısı ne olacak? Çıtanın yarısı olacak, değil mi?
Çıta bunun ağacın içi mi?
Evet, içi.
Evet, ağacın içi. Çıtanın orta noktasını bulduk, bakın. Ondan sonra burayı işaretliyoruz.
Niye?
Tamam. Diğer çıtalarımız da aynı boyda olduğu için ne olacak? Hepsinin orta noktası aynı yerde olacak, değil mi?
Yok. Uçurtma, uçurtma, uçurtma.
Gel Elay gel, gel buraya.
Böyle
Benim her şey öğretecek mi benim? Merhaba Asma. Bana bana var bile olsa.
çıtaları üst üste koyduk. E bunlar böyle kendisi durur mu? Durmaz.
Durma.
O zaman ne yapacağız? Bağlayacağız iple, değil mi?
Evet. Ben de sonra sonra da düşer bağlarız gerekir.
Evet, düşmesin diye bağlayacağız.
Evet. Öğretmenim. Hmm, ben uçurtmayı galiba aklıma sonra da olmaz.
Tamam tamam.
Ama çözülüyor, çözülüyor.
Profesör bizden çok diyorlar var.
Sıkı yapsınlar da çözülmesin.
Sizinki nasıl, alıştı mı? İlk defa mı gidiyor, ayrılıyor?
Umut. Ay benim çantam düşmüş.
Bravo.
Tamam.
Umut geldi.
Öyle
Ondan sonra bu uçurtmayı ne yapacağız şimdi?
Kapatamam mı? Ha burada.
Yemek falan yemiyor.
Burada.
Ne yapayım?
Şeklini aldıracağız.
Patlayacağım.
Şöyle.
Ne?
Siz gittiniz mi? Bir de benim çocukları böyle biraz falan böyle Yok fazla duralım.
Her zaman yemek. Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
Öğrenebilirsiniz. Evet.
Öğretmenim.
Efendim.
Ha söyleyecek misin bize?
Evet.
Uçurtmaymış.
Siz kulaklarınızı fil yapın kocaman bakayım. Kocaman fil yapın. Güzelce dinleyin amcaya bakalım.
Berk gel.
Şu uçurtmanın tam karşısında yelek öğrendiniz diyorlar.
Ama ama ben bu uçurtmayı eve götürüp göstermeliyim.
Annesi çalışıyor. Tek çalışan anne o zaten. Bıraktı gitti. Hiç problem yok.
Ben de.
Aa döndüm yani.
Ben bilmiyorum.
Ben her şeye gitti.
Kocaman olmalıyım.
Şimdi bunu çıtaları
Konuşması
Ben de bilmiyorum.
birbirine sağlı, sağlamlaşsın diye ne yapıyoruz?
okul bitmiş gelmiş.
Bağlıyoruz.
Bantlıyorum.
Şimdi geçen hafta tepki vermeye başladı.
Evet, bağlıyoruz.
Yemek yememeye başladı.
Çok sıkı. Oh.
Annesi işte anne böyle dinlemiyor, kuralları uymuyor.
Kulağım çatladı. Düşmesin kulağım bağlayalım.
Dedim annesi sen böyle bir sabah dedim ben kahvaltı yapalım.
Öyle mi?
İki saat dur. Dün geldi.
Zeynep, Zeynep de kulağım çatladı.
Pardon önceki gün geldi. Biraz durdu. Biraz dedim erken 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 ben çocuklar biraz senin o,
Değil mi?
Kulağım çatladı.
onun için geldiğini, onun, onun için ilgilendiğini, onun için ama tabii izin alırız.
Bak bak yetini bulup yetini şemsiyeli gibi bir şey gelip oluşuyor.
Sizin biraz mesai saat
Ama böyle mi yapılıyor? Ama burası ıslak gibi.
öyle biraz
Keselim.
Değil mi?
Tamam, bırak abi.
Ben de diyeyim.
Tamam.
Evet, bakın.
O benim uçurtma. Benim.
Burada.
Benim. Benim. Hayır benim. Ne kadar sıcak.
Hep izleyin, iyi.
Ya çok sıcak havalar. Ben ben.
Güven.
Ya bak ya burada.
Birdenbire fiyat tutuyor da sen de çorba içti mi tarhana çorbası sabah?
İstersek ki sonra.
Bak o da daha tarhana çorbası içip geldi yani.
E koptu.
Aa, sen çorba da mı içtin?
Öğretmenim.
Sabahları çorba içiyor amcası o. Tarhana çorbası içiriyor annesi sağlıklı olsun diye.
Tarhana çorbası güçlü tutar adamı, biliyorsun
Ben de.
Tabii.
değil mi?
Ben de. Ben de içiyorum.
Sen, evet, hepsi tarhana çorbası içmiş gelmiş.
Ben de.
Yapmayalım.
Öğretmenim ben de.
Eray sen de
Ben içmedim. Ben içmedim öğretmenim. Ben anne patates kızartması kızarttık.
İçmedin mi? Umut gel böyle.
Ekmeğin içinde patates.
Beray. Ben düşer. Umut gel.
Öğretmenim.
Umut. Şimdi ben de öğrenirim.
Görüşürüz hadi.
Umut. Umut. Umut gel. Muhammed sen de gel oğlum. Beyza.
Benim, benim. Bu kanki de yetim yapıyorlar.
Efendim. Nerede?
Bak, bak şurada.
Tamam.
Bak ben ben alsam
Öyle mi? Biz de bir gün annelerimize gelince bize resim yapalım burada.
Öyle. Şimdi şu çıtaların şuralarına birer tane bant saçları
Kocaman kağıtlar getirelim, tamam mı? Beyaz kağıtlar. Biz de çizelim. Tamam, bir alkış istiyoruz.
Güzel olmuş mu?
Evet. Hadi bakalım.
Evet. Sıcak.
Uçuralım mı?
Hadi bakalım. Uçuralım mı çocuklar?
Evet.
Gelin bakalım. Gelin, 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 gelin.
Evet.
Gelin.
Ben.
Şuradan hepimiz tutsak olur mu Rıdvan abi?
Ben önce, ben önce.
Böyle koca... Bak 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 basmayalım.
Abi sen bunu tut ben çekeceğim, havalandıracağız bunu.
Şuradan hepimiz tutalım.
Hı?
Gel
Dur dur.
Dilek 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 dur.
Dur kopartırsın Yusuf.
Hava, havaya kaldıran bazı.
Herkes şöyle ucundan tutsun böyle güzelce. Tut tut tut, güzelce tut bakalım. Güzelce tut bakalım.
Azıcık daha gidelim mi? Evet, gelin bakalım yavaş yavaş.
Evet. Yavaş yavaş yürüyelim.
Rüzgar ne tarafa doğru?
Yavaş yavaş yürüyelim.
Gelin. Ee, sen dereye doğru bir git.
Gelin bakalım.
Nereye gireyim mi?
Sessiz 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 gelin bakalım. Aman Allah'ım, çok güzel oldu bu.
Ağaçlara gitme.
Bırak abi.
Alkış verelim hadi, bak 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 bak. Alkış, çok alkış verelim, çok alkış. Çok alkış verelim, çok alkış, çok alkış.
Böyle gel istersen abi buraya.